Emekli ikramiyesi T B M M'ye geliyor, ödeme tarihleri ne zaman olacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu, emekli bayram ikramiyesinin dört bin liraya yükseltilmesine yönelik düzenlemeyi de içeren kanun teklifini yeni haftada görüşecek. Teklif genel kuruldan geçerse, ikramiye ödemelerinin yirmi dört Mart Pazartesi ile yirmi sekiz Mart Cuma tarihleri arasında yapılması bekleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi, yeni haftada emekli ikramiyesi için mesai yapacak. Haftalık çalışmasına on sekiz Mart Salı günü başlayacak Genel Kurul, emekli bayram ikramiyesinin yükseltilmesi ile doğum yardımına ilişkin düzenlemeleri de içeren Gençlik ve Spor Hizmetleri Kanunu ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini ele alacak. Bu teklife göre, emekli bayram ikramiyesi dört bin liraya yükseltilecek. Teklif genel kuruldan geçerse, ikramiye ödemelerinin yirmi dört Mart Pazartesi ile yirmi sekiz Mart Cuma tarihleri arasında yapılması bekleniyor. Anadolu Ajansı.